Bu dersimizde Part Workbench yapısındaki Solids araçlarını öğrenmeye devam edeceğiz. Ellipse, parametrik basit bir eliptik dairesel yay geometrisi oluşturur. Ellipse seçeneği seçildikten sonra Create butonuna basın. Ellipse oluştuktan sonra Close butonuna basıp Task panelini kapatın. Tree View alanında bu model seçili iken Property Editörü alanında bulunan Data ve View sekmelerindeki bu modele ait parametreleri değiştirebilirsiniz. Point, parametrik basit bir vertex yani nokta oluşturur. Point seçeneği seçildikten sonra Create butonuna basın. Point oluştuktan sonra Close butonuna basıp Task panelini kapatın. Tree View alanında bu model seçili iken Property Editörü alanında bulunan Data ve View sekmelerindeki bu modele ait parametreleri değiştirebilirsiniz. Line, parametrik basit bir çizgi geometrisi oluşturur. Line seçeneği seçildikten sonra Create butonuna basın. Line oluştuktan sonra Close butonuna basıp Task panelini kapatın. Tree View alanında bu model seçili iken Property Editörü alanında bulunan Data ve View sekmelerindeki bu modele ait parametreleri değiştirebilirsiniz. Regular Polygon, parametrik düzgün bir poligon oluşturur. Regular Polygon seçeneği seçildikten sonra Create butonuna basın. Regular Polygon oluştuktan sonra Close butonuna basıp Task panelini kapatın. Tree View alanında bu model seçili iken Property Editörü alanında bulunan Data ve View sekmelerindeki bu modele ait parametreleri değiştirebilirsiniz. Shape Builder, çeşitli parametrik geometriler kullanıp karmaşık şekiller oluşturabileceğiniz araçtır. Bu dersimiz burada sonlandı. Kalan diğer araçları sonraki dersimizde öğreneceğiz. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.